Kahta ilçe merkezine bağlı mahalle muhtarları koronavirüs ile mücadele sürecinde gösterilen koordineli çalışma ve gayretlerinden dolayı Kahta Devlet Hastanesi Başhekimi Operatör Doktor Abdülkadir Dost ve ekibine teşekkür ederek plaket takdim etti. Muhtarlar adına plaketi takdim eden Menderes Mahallesi Muhtarı Mehmet Genç, Allah sizlerden razı olsun. Personelinizle birlikte bu savaşı ilk günkü gayret ve kararlılıkla devam ettiriyorsunuz. Umarım bu hastalık daha fazla uzamaz. İnşallah kısa zamanda tarihe karışır. Rabbim yardımcınız olsun, kolaylıklar diliyorum dedi. Ziyaretlerinden dolayı memnuniyetini dile getiren Başhekim Dost ise şu ifadeleri kullandı. Sağlık çalışanı olarak bir hastamızın şifasında emeğimiz geçiyorsa hepimiz çok mutlu oluyoruz. Doktorundan hemşiresine, hasta bakıcısından temizlik personelimize kadar her alandan çalışanı ile büyük bir ekip çalışmamız var. İnşallah bu salgın ülkemizden en az zararla uzaklaşır. Burada hepimize büyük bir sorumluluk düşüyor. Vatandaşlarımızdan istirhamım, personelimizin bu fiziki yorgunluğu karşısında üzerine düşeni yaparak yardımcı olmalarıdır. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına hep birlikte uyarsak salgın dönemini daha çabuk atlatabiliriz. Ziyaretiniz bizlere moral olmuştur. Yönetimim ve kıymetli personelim adına desteğiniz ve ince düşüncenizden ötürü teşekkür ediyor, başarılar diliyorum dedi.